Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Haziran 2020 enerjilerinin benim kalbime doğanlar neyse onları aktaracağım sizlere. 2020 yılının enerjileri genel itibariyle çok yoğun ve derin temizleyici enerjiler barındırıyor. Haziran ayı enerjileri içinde bana gelen biliş şu yönde oldu. Sadece belirli günlerde değil, Haziran ayı boyunca sürekli olarak günlük enerjilerin değişken olduğu bir zaman dilimine giriyoruz. Bu değişkenliğin sebebi de her birimizin değişimden kaçındığı alanların daha hızlı bir şekilde dönüşebilmesi adına olan bir süreç. 21 Haziran gün dönümü ve o gün dönümlerinde bizlerin enerji frekanslarının ölçümünün yapıldığını ifade etmiştim. Toplu olarak insanlığın rehberleri, yani dünya planına gelen insanlığa hizmet edecek ruhsal rehberler 21 Haziran ve 21 Aralık'taki enerjisel ölçümler sonucunda frekansa göre gelen rehberler oluyor ya da eski rehberler devam ediyor. Bazıları değişiyor, bazıları değişmeden devam ediyor. Bu süreç her birimiz için, yani biz daha pozitif ya da ışık odağında yaşamak istiyorsak artık dünya planında kendimizi değiştirmemiz gereken bir süreç içerisindeyiz zaten çok uzun zamandan beri. Bu süreçlerde de gerçekten bir şeyleri yapmanıza rağmen kendi içinizdeki o ışığı tam olarak ortaya çıkartamıyorsanız ya da sürekli ışık dengeniz yaşamınızda stabil kalamıyorsa bunlarla ilgili Haziran ayını kendiniz için dönüşüm fırsatına çevirebilirsiniz bu enerjileri. Bir şeylerin değişmesi için kalben niyet etmeniz, dua etmeniz, istemeniz ve ondan sonra da bu değişim ve dönüşümle ilgili olarak kendi hayatınızda yapmanız gerekenler her neyse bunları yapmanız gerekiyor. Eyleme geçmeniz gerekiyor. Yani sadece enerji boyutunda biz bir şeyleri tamamlayamıyoruz. Bu enerji boyutundaki gerçekleştirdiğimiz çalışmaları dünya planında, 3. boyut realitesinde de fiziksel eylem alanında sergilememiz gerekiyor. İşte mesela birini affettiğinizi düşünüyorsunuz enerjisel olarak. O kişiyle ya da ona benzer özellikteki kişilerle bir araya geldiğinizde tepki gösteriyorsanız aslında orada affetmeyi tamamlamamışsınızdır.
Sürekli yaşamınızı gözlemlediğinizde bu alanı daha hızlı bir şekilde dönüştürebilirsiniz. Bazen şöyle bir soru geliyor. İşte her şeyi biz mi yapacağız? Karşı tarafın bunda hiç mi sorumluluğu yok? Biz sadece kendimizden mesulüz. Biz kendimizi dönüştürüp kendimizi arındırmaktan mesulüz. Yani biz bir şeyleri yaparken bir beklenti içinde değil, gerçekten sadece kendimizi saflaştırmak için ailemizden gelen genetik kodlarımız olabilir, genetik miraslarımız olabilir, ruhsal olarak deneyim açısından söylüyorum bunları. Bu mirasları dönüştürmek ve arındırmak bizim yapmamız gereken. Yani birilerini ortak aramak ya da birilerini suçlamak bir çözüm değil ya da bizi ilerletecek bir alan değil. Şu süreçte hem dünyasal hayatınızı daha konforlu hale getirmek hem de ruhsal hayatınızı daha konforlu hale getirmek için çalışmalar yapabilirsiniz. İşte bazı insanlar sadece dünyasal daha fazla para istedikleri için ya da daha iyi bir aşk istedikleri için bu yola girmiş oluyorlar. Bu sizin için bir anahtardı. Yani sizin bu yola girmeniz için bir sebebe ihtiyacınız vardı. Bu durumları yaşadıysanız ve artık bu yolun içinde ilerliyorsanız orada sadece dünyasal isteklere tutunmayı artık bırakmanız ve kendi özünüzle birleşmeyi hatırlamanız gerekiyor. Bununla ilgili içe dönmeniz gerekiyor. Kendinizle bağlantı kurmanız gerekiyor. İşte kendinizi daha fazla sevmeniz gerekiyor. Her şey aslında enerjisel olarak birbiriyle etkileşiyor. Yani bizim madde dediğimiz şeyler ya da herhangi bir konu olgu diye tanımladığımız durumların da bir enerji alanı var. Biz onları hayatımızda yapmaya devam ederken hayatımızın pozitife, yani şöyle söyleyeyim, bir konunun enerji alanı negatifse, o negatif alanın bağıyla büyüyen bir alansa, biz o eylemi yapıp pozitif yaşam odağında olduğumuzu ifade etmek pek gerçekçi değil. Çünkü biz pozitif yaşam odağında olmayı seçiyorsak buranın gereklilikleri neyse bununla da kendimizi özdeşleştirmeliyiz ve davranışlarımızdan, alışkanlıklarımızdan bırakmamız gerekenler neyse onları da bırakmalıyız. Yani Bir insanı hayatımızda sizin sevgi diliyle hayır dediğinizi anlamıyorsa, ben bunu çok yaşamıştım. Sizin ona kendinizi ifade etmek için sert bir şekilde ona hayır demeniz, sizin kendi enerji alanınızın titreşim alanınıza titreşimlerin girmesine sebep oluyor. Bu da sizin frekansınızın düşmesine sebep oluyor. Yani bunu başka insanlar sizi anlasın ya da sizi kabul etsin diye bu tarz ilerlerseniz kendi kendinizi zorlamış oluyorsunuz. Ben bunu çok yaptım ve artık şunun için talepte bulunuyorum. O insan her ne olursa olsun benim hayır dediğimi anlayıp anlamaması değil, ben ona her koşulda sevgi odağında hayır demeyi seçiyorum ve onun da benim seçimime saygı duymasını talep ediyorum diyorum. Yani burada her şey birebir anında değişip dönüşecek diye bir söz söylemem çok doğru olmaz. Biz kendi içimizdeki kendi yaşam derslerimizi sevgi odağına taşıdığımızda yaşamımızda bulunan ve artık bizden ayrılması gereken o sevgi odağında yaşam derslerini almayı henüz seçmemiş kardeşlerimiz bizim yaşam yolculuğumuzdan ayrılmaya başlayacaklardır. Ya da etkileşimleri çok daha az olacaktır. Ama burada temel alan sizin yapmış olduğunuz seçimler ve o seçimlerdeki isteğinizin gücü, saflığı önemli oluyor. Siz orada ne kadar saf niyetle bir şeyleri isterseniz sistemsel olarak o sizin hayatınızı değiştirip dönüştürüyor. Hem Haziran ayı astrolojik açıdan birçok değişkenliği bir arada barındırıyor. Hem de enerjisel olarak hani belirli tarihler var. Hani söyleyebileceğim size tarih olarak 3 tane tarih var. 6-6, 26 ve 21-6. Yani bunların her biri enerjisel olarak daha güçlü ama dediğim gibi Haziran ayı boyunca günlük her birimizin alanını değiştirecek, dönüştürecek yeni enerjiler yaşam alanımıza dahil oluyor. Burada şunu yapamıyoruz. Ben bu enerjinin gelmesini talep etmiyorum ya da ben bu enerjiyi istemiyorum gibi bir seçimimiz artık bulunmuyor. Çünkü dünyanın frekansı değiştiği için bizi dünyanın frekansıyla uyumlu hale getirecek enerjiler yaşam alanımıza dahil oluyor. Yani burada bizim özgür irademize bir müdahale yok ya da bizi zorlamak, hani sistemin bizi zorlaması tarzında bir yaklaşım yok. Sadece bu kadar yoğun enerjilerin gelmesi bizim çok fazla desteklendiğimizi gösteriyor. Eğer siz de o desteklenmeyi kendi içinizde dirençleri bırakıp, işte savaşmayı bırakıp, çatışmayı bırakıp dönüşüme açarsanız kendinizi, o sizin hayatınızdaki birçok şeyi bu zamana kadar belki tamamlayamadığınız birçok alanın değişimine ve dönüşümüne aracılık edecektir. Tabii ki bu her şeyde olduğu gibi sizin seçimlerinizle alakalı. Umarım Haziran ayını dönüşümler için, kolay dönüşümler için seçersiniz. Eğlence, keyif, mutlulukla birlikte, sağlıkla birlikte dönüşüm mümkün. Bunu lütfen hep hatırlayın. Yani illaki değişimin ve dönüşümün hayatımızda olması için her şeyin yıkılması gerekmiyor. Hayatımızın alt üst olması gerekmiyor. Evet, bazı zamanlarda alt üst de oluyor ama o alt üst olduğu anda bile o kadar çok yardım ve destek geliyor ki siz kolaylığı ve işte keyfi, huzuru, mutluluğu, sağlığı yaşamınıza davet ettiğinizde o süreç, yani o alt üst olma süreci çok kısa zamanda, belki işte bir gün içinde ya da birkaç saat içerisinde dönüşebiliyor ama siz zorluğu seçmediğinizde her şey daha da sizi zorlaştırıyor, daha da yoruyor ya da daha da huzursuz ve mutsuz ediyor. Yani her birimizin içindeki alanlar neyse onlar ortaya çıkartacak şeylerle hani karşılaşıyoruz. Ya da bunlar bizim alanımıza dahil oluyorsa sistemin bizi cezalandırması değil, burada bizim alanımızdaki değişip dönüşmesi gereken alanları bize fark ettirmek ve burada da şunu söylüyor. Destek geliyor. Siz yeter ki değişimi isteyin. Değişime kapılarınızı açın, kalbinizi açın. İşte affetmeye, kendinizi sevmeye, başkalarını sevmeye, sevgi paylaşmaya, ışık paylaşmaya siz kapılarınızı açın. Sistemsel olarak biz sizin için yanınızdayız ve sizinle yol alıyoruz diye birçok ruhsal ışık varlığı, sevgi boyutu varlığı bizim alanımıza dahil oluyor. O yüzden aslında Haziran ayı enerjileri biz direnç göstermediğimizde çok keyifli, çok eğlenceli bir hale gelecek. Direnç gösterdiğimizde de birazcık yorucu olacak. Bu bizim seçimimiz. Ben şimdiden sizlere hatırlatmış olayım Haziran ayı enerjileriyle ilgili. Odaklanabildiğiniz kadar kalbinize odaklanın, sevginizi çoğaltın ve sevginizin sizi şifalandırmasına izin verin. Sizin sevginiz hem sizi hem de yaşamınızı daha kolay şifalandırır. O yüzden kendinizi sevebildiğiniz kadar çok sevin. Dünyayı ya da diğer canlıları, insanları daha fazla sevin. Yani şunu yapabilirsiniz.
Hepimiz aynı sevgi alanında değiliz. En çok sevdiğiniz neyse bunu hayatınızın bir parçası haline getirin. Yani bu kendinizle yalnız kalmak olabilir. Sevgi enerjinizi çoğaltacak her neyse onu yapın. İşte evcil hayvanınız vardır ya da sokak hayvanları ile ilgileniyorsunuzdur. Gidin onlarla daha fazla zaman geçirin. Başka insanlara yardımcı olmak sizin o içinizdeki sevgi duygusunu arttırıyordur. İlla ki hani şu an fiziksel temasımız biraz daha azaldı ama hani daha uygun koşullarda yine fiziksel temasta bulunabilirsiniz. Telefon aracılığıyla onlarla iletişime geçebilirsiniz. Sosyal medya kanallarıyla, videolar aracılığıyla, yani birilerine dokunmak istiyorsanız, birileriyle etkileşime geçmek istiyorsanız çok fazla araca sahibiz. Onları yaşam alanınıza daha fazla dahil edebilirsiniz. O sevgiyi içinizde çoğaltan neyse onu daha fazla yapın. Bunu yaparken de o içinizdeki sevgiye de biraz daha odaklanın. Yani bazen şey yapıyoruz, hani rutinleşen işlerde enerjinin ya da anın çok farkına varmayabiliyoruz. Ama onu yaparken o sevginizi de hissettiğinizde evrenle bağlantınızı da daha yoğun hissedersiniz. Bu hem sizin sezgi çalışmalarınızı da güçlendirecek bir alan. O bağlantıyı hissettikçe sezgileriniz daha kolay açılacaktır. İşte hem kendinizi severken kendinize güvenmeye başlayacaksınız. Kendinizi sevip güvendiğiniz için yaratıcıya daha fazla güveneceksiniz. Daha fazla onu seveceksiniz. Bu kalıpların her birini en kolay dönüştürecek şey sevgi enerjisi. Yani Haziran ayında odaklanabileceğiniz 3 enerji olabilir. İşte sizi hangisi rahat hissettiriyorsa koşulsuz sevgi enerjisi, sevgi enerjisi, aşk enerjisi. Aşkı yalnız beşeri aşk diye sadece yorumlamayın ya da sevgiyi de sadece insanı sevmek diye yorumlamayın. Her şeyi sevebilirsiniz ve o sevgi enerjinizle her şeyi paylaşabilirsiniz. Aşkta ve sevgide varoluşun sevgiden ve aşktan olduğunu fark ettiğinizde zaten o alanınız daha güçlenecektir. Bu da sizin dediğim gibi sezgi alanınızı da, hani çok sorulduğu için bunu ifade ediyorum. Ruhsal yetilerimi nasıl geliştirebilirim? İşte sezgilerimi nasıl arttırabilirim? Daha çok sevin, daha çok aşık olun. Dediğim gibi bu aşk sadece beşeri aşk değil. Aa, hayatımda kimse yok, ben aşkı yaşayamayacağım diye bir durum söz konusu değil.
Aşk her şeye duyulabilir. Her şeyden o aşkın enerjisini, gücünü alıp hissedebilirsiniz. Hani baktığınız bir çiçeğe baktığınızda, bir hayvana baktığınızda, bir insana baktığınızda, bir çocuğa baktığınızda hepsinin içindeki, özündeki aşkı fark edebilirsiniz. Evet, o özün alanını kapatan bazı şeyler var, özellikle insan alanında. Yani kibir bunlardan bir tanesi. Kişinin alanında çok fazla kibir varsa işte kendi özünü daha fazla kapatmış oluyor. Ama var sonuçta. Hani yeter ki görmek isteyin, aşkı bilmek isteyin, hissetmek isteyin ya da sevgiyi bilmek, görmek, hissetmek isteyin. Bunların hepsine siz izin verdiğiniz sürece şahit olursunuz. Hayatınızda neyin olmasını istiyorsanız ona o enerjileri daha yoğun gönderin. Yani hayatınızda işte kariyer alanınızda daha fazla hani başarılarınızın değişmesini, kariyerinizin değişmesini istiyorsanız işinize daha çok sevgi besleyin ya da aşkla yapın işinizi. Ben mesela aşkla yapıyorum ve çok keyif alıyorum. Çok böyle hani nasıl söyleyeyim, onun gelen duygusu ya da tanımı yok ve gerçek anlamda o kadar bambaşka bir şey ki hani saat ya da zaman kavramım yok. Ben her zaman hani şu saatte çalışırım, bu saatte çalışmam diye kendi içimde bir ayrım yapmıyorum. Her ne gelirse içimden onu o saatte yapıyorum ve orada aa bu saatte de bunu yaptım diye bir şey olmuyor. Çünkü hani o kısıtlamam yok ya da beni birileri kullanıyor. Hani iş hayatında bu çok olabiliyor. Biri beni kullanıyor alanım yok. Onun için de ben işimi yaparken yaptığım her şeyde çok keyif alıyorum. Siz de mesela kariyer alanınıza daha fazla koşulsuz sevgi ya da sevgi gönderin, aşk gönderin ve bunu gerçekten hissederek yapın yaptığınız işi. İşte ilişkiniz yoksa önce kendinize bakın. Orada kendinizdeki sevmediğiniz, eleştirdiğiniz taraflar ne? Partner olarak tanımladığınız insandaki özellikleri ne olarak tanımladığınızda bunlar sizin yaşamınıza dahil olmuyorsa onlara da sevgi gönderin. Kendinizi kabul edin, insanları kabul edin. Bunlar sizin alanınızı biraz daha farklılaştıracaktır. Parayla ilgili sorunlarınız varsa paraya daha çok sevgi gönderin. Dünyada yaşayan zengin insanlara daha çok sevgi gönderin. Onları takdir edin. Yani onlara hani böyle bazı insanlarda oluyor, hasetle yaklaşım olabiliyor ya da düşünce öyle olabiliyor. Öyle yapmayın. Onların varlığına teşekkür edin. Onlara sevginizi gönderin.
Onları takdir edin bunu yaptıkları için ve size böyle bir alanı gösterdikleri için, örnek oldukları için teşekkür edebilirsiniz. Hani kendi alanınızdaki o parayla sevgisizlik alanlarınızı daha fazla sevgiye dönüştürdüğünüzde belki ilk başlangıçta paranız artmayacak, yani maddi geliriniz birebir rakamsal olarak artmasa bile bir şekilde onun bereketi artacaktır ve siz de paranızı daha doğru yönetmeye başlayacaksınız. Bu ne demek oluyor? İşte almanız gerekenleri, gerçekten ihtiyacınız olanları alacaksınız ve sizi manipüle edip, hani reklamlar aracılığıyla sizi manipüle edip sizi değerli kılmaya çalışan bu manipülasyonlardan özgürleştiğiniz için paranızı ihtiyacınıza göre yöneteceksiniz ve o da sizin hayatınızda belki de birikim yapmaya, hani çok borç içindeyseniz bu davranışları sergileyerek belki birikim yapmaya bile başlayacaksınız. Tabii birikim derken öyle milyonları biriktirmekten bahsetmiyorum. Normalde o aylık gelirinizden 1 lira, 2 lira, 5 lira arttırmak bile aslında bir birikim. Onu küçük küçük olarak da gördüğünüz, küçük diye tanımlamayın zaten. Ben paramı yönettim ve bu paramdan bu ay arttırabildim. Bunu söylüyor olmanız sizin hayatınızda paraya olan verdiğiniz değeri gösterecektir ve paranız da kendini daha büyütecektir. Para sizin alanında kendini güvenli hissederse daha fazla alana dahil olacaktır. Ben şey gibi diyorum işte, hani bir evinize misafir geldiğinde siz ona karşı davranışlarınızı nasıl yaparsanız, ona sevgiyle yaklaşırsanız, ona ikramlarda bulunursanız onun istediği gibi, o da sizin evinize bir daha gelmek isteyecektir. Ama siz onu böyle sıkarsanız, boğarsanız, ikramla dahi boğarsanız her ne olursa olsun, o bir daha sizin evinize gelmeyecektir. İşte parayı da evinize gelen bir misafir gibi görün. Siz paraya nasıl davranıyorsunuz? Buna bir bakın. Parayı ne kadar onurlandırıyorsunuz? Paraya ne kadar hoş geldin diyorsunuz? Giderken hoşça kal, bir daha görüşürüz deyip hani böyle nasıl sevgiyle uğurluyorsunuz? Bunu nerede fark edebilirsiniz? İşte faturalarınızı öderken, alışveriş yaparken paranızı ödediğinizde, yani bir karşılıklı alışveriş içinde olduğunuzda paranız sizden çıktığı anda onu sevgiyle uğurlayın. Bir daha geleceğini bilerek. Hani her şeyi biz sevgi odağında değiştirdiğimizde bir şeyler kolaylaşıyor ve güzelleşiyor. Bunu yapmayı deneyebilirsiniz bu zamana kadar denemediyseniz. Haziran ayını böyle kendi hayatınızda yaptığınız davranışların neyin ne olduğunu fark ederek geçirdiğinizde ve değişime izin verdiğinizde bu alanı kolaylaştırabilirsiniz. Bir de tabii ki bizim bu alanımızı zorlaştıran zihin alanımız olabiliyor, ego ya da nefs alanımız olabiliyor. Onlara da bir bakın. Onların dirençlerini fark edin. Hangi parçanız daha fazla direnç gösteriyorsa onu konuşarak ikna edebilirsiniz. Mesela zihninizle ilgili bu konulara, enerji konularına saçma diyorsa diyelim, dersiniz ki ona sadece deneyelim ve görelim. Hani yargımız olmasın, ön yargımız olmasın, sadece deneyelim. Bakalım. Deney yapıyorsunuz, sosyal bir deney yapıyorsunuz kendi hayatınızda. Bunun verilerini isterseniz yazın. Hani zihniniz bu konuda daha ikna oluyorsa, işte mesela sorunlar ne? Şu var, şu var, şu var listelediniz. Tamam, bunların değişimi için gel bugün şu konunun değişimi için sevgi gönderelim, enerji gönderelim ya da işte başka bir enerji çalışması yapıyorsanız kullandığınız yöntem neyse bunu bir deneyelim deyin. O gün sadece o yöntemi kullanın ve ondan sonra gün tamamlandığında şeyi yazın, hani oradaki sonucu yazın. Mesela şey yapabilirsiniz, bir konuya olan direnciniz varsa onu 1 ile 10 arasında skala yapabilirsiniz. 10 maksimum olacak şekilde. Gün sonunda o değer kaç olmuş ona bir bakın. Onun mesela 10 dediğiniz bir değer onun altına düşmüş mü düşmemiş mi? Bunu zihinsel olarak analiz edebilirsiniz. Egonuza ya da nefsinize de şöyle hani direnç gösteriyorsa şu yönde konuşabilirsiniz. Sen buraya neden direnç gösteriyorsun? Bak aslında burada yaptığımız çalışmalar bizim bu dünyada yaşarken daha konforlu olmamız için, daha güzel günlerimiz olması için. Sen burada neyi istemiyorsun? Neden bunu zorlaştırıyorsun? Bu soruları sorduğunuzda da egonuz ya da nefsiniz de muhtemelen size cevap verecektir. Onun isteği doğrultusunda kendi isteklerinizi, yani o ruhunuzdan gelen tarafları ona ifade ettiğinizde o da mutlaka ki fark edecektir ve yolu değiştirecektir. Ben böyle böyle değiştirdim. Hani siz de bunları deneyebilirsiniz ya da sizin için en güvenilir yol, en değiştirici yol neyse o yönde çalışmalar yapabilirsiniz. Hayatınızda denemeler yapabilirsiniz. Dilerim Haziran ayı hepiniz için güzel dönüşümlere, kolay dönüşümlere, eğlenceli dönüşümlere ve sağlıklı dönüşümlere aracılık eder. Daha fazla sevginin, daha fazla aşkın yaşamınızda olduğu güzel bir ay diliyorum sizlere. Hoşça kalın.